Norman harekete geçti. Hiç Emma'ları falan beklemedi. Bir bakıyorsun toplanmışlar abi. İnsan iblisleri gebertiyorlar. İblisler birbirini yiyor. İlacı salmış pez pazara zaten. Fena bir katliam, arkada fena müzikler. Baksana abi şu kısımlar, bu duygusal kısımlar zaten ayrı bir dalgaydı. Şurada insan, iblislerin ölmesi. İnsan diyorum abi, o kadar çok yani insan dedim ki ayırt edemiyoruz artık. Gerçekten ayırt edemiyoruz. Ya tıpkı insan gibiler. Çünkü aileleri var, yaşadıkları bir yaşantı var. Duyguları var hepsinin. Sadece görünüş ve bazılarının kötü olup insanları yemesi dışında ee, çok da bir şeyleri yok. Bir de böyle çok hayvan gibi olanlar var. Onlar da bağımsız takılıyorlar ormanda. Ya bölüm bu arada efsaneydi. Gerçekten bölümü çok beğendim. Harika bir bölümdü abi. Seri güzel gidiyor. Bölümün başında Norman'ın gittiği laboratuvar ve bu adamı gösterdiler. Ee, ve Norman'ı yine teste soktular abi. Peter Ratri. Norman zorlukları aştı, aştı. Oradaki diğer insanlarla bir örgüt kurdu ve gizli gizli burayı patlattılar. Buradaki verileri aldılar ve buradan dışarı çıktılar. Fakat Norman üzerinde deney yaptılar ve Norman bir şekilde buradan kaçmayı başardı. Fakat içindeki yaralarla beraber. Evet, bu kısımlar da gayet güzel ve keyifliydi. Bizim tayfa halen Sonju ve Mujika'yı arıyor. Emma Ray bundan vazgeçmiyor. Bütün bölgeleri taradılar. Bütün kısımları gezdiler ve son kısma geldikleri zaman bulundukları yerde baya bir iblis vardı. Son gün bu lanet şerefsiz iblisi kendisi Overlord'daki altı bacaklı Ajin Sama'nın çağırdığı iblislere benziyor. Çok korkutucu gözüküyor değil mi ama? Gerçekten meyleyen şey aynen abi. İnanılmaz ya. Bizimkileri bayağı zorlar ama Ray bir şekilde halledebildi, halledebildi. Sonra bir tane daha geldi. Bu sefer Emma'yı tam yiyecekken e, Sonju ve Mujika Emma'nın bıraktığı kolyeyi gördü ve onları, Emma'ları kurtardılar. Emma bize size ihtiyacımız var dedi. Ailemizin size ihtiyacı var dedi ve tam neden olduğunu söyleyecekken bu kısmı atlattılar, atladılar ve bir patlama oldu. Emma'lar anladı şehrin bombalandığını.
Vermiş gazı, vermiş ilacı, bütün iblisler birbirini yemeye başladı. Reyler de aynı şey, Normanlar da aynı zamanda iblisleri öldürüyor. Yani bildiğin katliam yaptılar. Hem biyolojik hem de kendi silahlarıyla. Yani bakıyorsun ee, şu kısımda bu büyük baba vardı ya, kör tapınağa gelen. Bu kısımda abi ee, büyük babanın torununa seslendiği kızın isminin Emma çıkması gerçekten ilginçti. Norman bir durdu, neler yapıyorum falan dedi ve insanların çığlığını, insanların duygularını görünce yaptığı mantıklı planın doğru olduğu, inandığı planın kendi duygularının önüne geçemediğini anladı. Kendi duyguları o planı bastırıyor. Yani hayatta da bu böyledir. Planınız olur, yapmak istediğiniz şeyler olur fakat duygularınız izin vermez. Hem duygularınızın hem de mantığınızın izin verdiği şeyler gerçekten doğrudur. Ee, ve evet, burasılar fena bir katliam içeriyordu abi. Norman tam büyük babayı da öldürecekken Emma'lar olay yerine varabildi. Bayağı hızlı vardılar bu arada. Büyük ihtimalle e, Sonju ve Mujika'nın o bindiği ata binip geldiler diye tahmin ediyorum. Diğer türlü koşarak tabii ki de gelemezler. E, ama bence güzeldi beyler. Harikaydı. Bir kere o soundtrackler, müzikler beni benden aldı ya. Şehirdeki o katliam falan öyle değil miydi? Hayır büyük baba benimle yaşamanı istiyorum falan demesi e, götürdü abi Norman'ı. Norman'ı resmen duygularını yerle bir etti ya. Burada Norman'ı böyle küçük bir şeymiş gibi görüyorsun ya abi. Ay, insanın var ya duygular pıt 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 oluyor. Kaptan sen kimi tarafısın? Sence tüm iblisler öldürülmeli mi? Yani bence içeride iyiler de var. Yani burada tüm iblisleri öldürmem biraz saçma olur. Ya bilmiyorum, bir gariplik var. Sonju ve Mujika bu duruma ne diyecek? Emma'nınki de çok hayalperest. Norman'ınki de çok zor bir şey. Çok garip bir ikilemde bırakıyor insanı. Yani Emma'nın dediğini dinlemek lazım bence ama ee, yani bilmiyorum beyler. Tam emin olamıyorum gidişata ya. Şimdi ortada farklı şeyler de var. Tüm iblisleri öldürmek, yani iblislerin böyle üf, üstleri falan da vardır, sağlam olandır. Onlara karşı ne yapacaksın peki? Fakat Emma'nın iyiliğini görmezden gelmeyecek insanlar da var mıdır? Emma arkasına alabilecek kişiler var mıdır? E, iblisleri öldürmesi kaosun beraberinde kaos getirir. İnsan hayvan ya insanları öldürelim biraz saçma bence öldürmek. Yani bilmiyorum, saçmalık mantıklılığını pek sorgulamak yerine işin mantıksal boyutuna bakmaya çalışıyorum ben. Ve bana kalsa e, Emma'nın yaptığı hamle, yani bu şekilde ilerlerse Emma arkasına iyi iblisleri de alabilir. Fakat diğer türlü önüne bayağı Norman düşman alacak. Nereye kadar kaldırabilecek bu kadar düşmanı? Bu da tartışılır. Yine de bence Promised Neverland güzel gidiyor. Ee, az kaldı sezonu bitmesine. Bu saatten sonra neler olacak merak ediyorum. Farklı şeyler eminim karşımıza çıkacaktır. Emma kaçma taraftarı, Norman öldürme. Yani aslında Emma tam kaçma taraftarı da değil. Ee, Norman'ınki biraz daha farklı bir konu ya. Emma evet kaçmak istiyor doğru. Ama bir şeyler de yapmak istiyor. Çiftlikteki insanları nasıl kurtaracak iblisleri öldürmeden? Arkalarına bence bir sürü iblis de alabilirler. Karma bir grup beraberinde belki de daha farklı amaçlar doğuracaktır Emma için. Kaptan Anime bitince mangayı da oku. Bakacağız. Bakacağız eğer yeri gelirse. Promised Neverland bence güzel gidiyor. Emma tam bir şunenme. Kesinlikle abi. Ama bence Emma bayağı bir şey başaracaktır. Buraya kadar geldiyse devamı da mutlaka gelir. Son, Sonshu ve Mujika'nın amacını da merak ediyorum. Nerelere varacaklar yani? Ne yapacaklar? Ne olacak? Bunların amacı ne? Yani iyi kanlı iblis de varmış bu arada. Yani bir tane daha çıktı ortaya. Bayağı şaşırdı zaten Norman. İblislerin çoğu da kötü değil. Hepsini öldürmek çok mantıksız beyler. Caniliğe giriyor. Bildiğin vahşete giriyor. O yüzden Norman'ın dediği otomatikmen iptal. Yanlış yani. Emma haklı çıkıyor. Ama Emma'nın planını da Norman'ın dedikleriyle biraz harmanlamak lazım. Bunu da nasıl yapacaklar merak ediyorum. Belki de daha farklı planlara ihtiyaçları var. Mujika kaçan yaşayan tarafları sonucu insanlar kendi kendine yaşaya avlanalım diyeyim. Ee, yani evet. Neyse bu incelemenin sonuna geldik. Promised Neverland'ı yayınlardan takip etmeyi unutmayın chat. Hoşçakalın. Hi YouTube dersiniz şimdi ya.